Türkiye'de lityum potansiyeli var mı? Merak edilenlerde bu hafta enerjide, teknolojide, hatta insan psikolojisinde oldukça önemli rolleri olan lityum elementi var. Petroturk TV'den herkese merhaba, ben Gözde Emlik. Yeni bir Merak Edilenler programıyla karşınızdayız. Bugün periyodik tablonun birinci grubunda yer alan ve Li sembolüyle bilinen lityum elementini keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Lityum, atom numarası 3 olan bir alkali metaldir ve yoğunluğu en düşük metal olma özelliğine sahiptir. Bu da demek oluyor ki çok hafif bir madde. Ama dikkat, o kadar reaktif ki doğada saf haliyle bulamazsınız. Yani doğrudan kullanmak için önce bir şekilde başka maddelerle birleşiyor. Yumuşak ve gümüşümsü beyaz bir metal olan lityum havayla çok hızlı bir şekilde reaksiyona giriyor. Havadaki oksijenle birleşip lityum oksit oluşturuyor. Yani lityum havayla temas ettiği anda oksitleniyor ve kararabiliyor. Bunu engellemek için lityum genellikle yağ içinde saklanır. Çünkü havadaki oksijenle sürekli bir reaksiyona girerse rengi kararır ve lekelenir. Peki bu ilginç metal ne işimize yarar? Lityum özellikle bataryalarda oldukça önemli. Telefonumuzdaki, kameramızdaki şarjlı pillerin çoğu lityum içeriyor. Ayrıca hafifliği sayesinde hava taşıtlarında da kullanılıyor. Bu da uçakların daha verimli olmasını sağlıyor. Ve size şaşıracağınız, belki de daha önce hiç duymadığınız bir bilgi daha verelim. İşin psikolojik tarafı da var. Lityum, nörolojik etkileri nedeniyle farmakolojide de kullanılıyor. Özellikle bipolar bozukluk gibi duygu durum bozuklukları tedavisinde lityumlu bileşikler çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Yani sadece teknolojide değil, sağlık alanında da oldukça önemli bir rolü var. Kısaca özetlemek gerekirse lityum hafif, reaktif ve bir o kadar da faydalı bir element. Teknolojiden sağlığa kadar pek çok alanda hayatımızın tam ortasında yer alıyor. Peki siz hiç lityum hakkında daha önce bu kadar detaylı bilgi duymuş muydunuz? Şimdi Türkiye'deki lityum potansiyeline bakalım. Türkiye lityum kaynakları açısından önemli potansiyele sahip bir ülke olarak dikkat çekiyor. Özellikle son yıllarda dünya çapında artan lityum talebi ve bu metalin elektrikli araçlar ve enerji depolama sistemleri gibi teknolojilerdeki önemi Türkiye'nin lityum kaynaklarını daha fazla keşfetmesi ve değerlendirmesi gerektiği anlamına geliyor. Geleceğin petrolü veya altını olarak nitelendirilen lityumun önemi gelişen teknolojilerle birlikte daha da artıyor. Türkiye'nin bor madeni açısından zengin olması büyük lityum yataklarının var olabileceğine işaret ediyor. Konuyla ilgili daha önce değerlendirmelerde bulunan İstanbul Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Öztürk, Türkiye'nin lityum yatakları açısından büyük rezervlere sahip olabileceğini söylemişti. Lityumla bor madeni arasında benzerliğin bulunduğunu ifade eden Öztürk, dünyanın en büyük bor yataklarının Türkiye'de olmasının büyük lityum yataklarının varlığını işaret etmesinin muhtemel olduğunu belirtiyor. Türkiye'de bor üretimi sırasında oluşan kil atıklarından lityum Anot üretilmeye başlandığını hatırlatan Öztürk, Batı Anadolu bölgesinin yakın bir zamanda lityum üretim havzalarına dönüşebileceğini söyledi. Gelelim enerjideki işlevlerine. Lityum özellikle enerji sektöründe çok önemli bir element ve kullanım alanları giderek artıyor. Şimdi lityumun enerjideki başlıca kullanım alanlarını sizin için sıralıyoruz. İlk olarak lityum iyon piller. Lityumun enerjideki en yaygın kullanım alanı adından da anlaşılacağı gibi lityum iyon pillerdir. Bu piller telefonlar, dizüstü bilgisayarlar, tabletler ve elektrikli araçlar gibi pek çok taşınabilir cihazda kullanılır. Lityum iyon pillerin popüler olmasının nedeni diğer pillerle kıyaslandığında daha yüksek enerji yoğunluğuna sahip olmaları, daha hafif olmaları ve daha uzun ömürlü olmalarıdır. Elektrikli araçların en önemli enerji kaynağı lityum iyon bataryalardır. Bu bataryalar yüksek enerji yoğunluğu sayesinde araçların uzun mesafeler kat etmesine olanak tanır. Akıllı telefonlar, dizüstü bilgisayarlar, kameralar ve diğer taşınabilir cihazlar lityum iyon piller kullanarak daha kompakt ve uzun ömürlü hale gelir. İkinci başlığımız YenilenebilirEnerji depolama sistemleri. Lityum iyon piller yalnızca taşınabilir cihazlarda değil, aynı zamanda YenilenebilirEnerji sistemlerinde de kullanılır. Güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi gibi YenilenebilirEnerji kaynakları genellikle kesintili olduğu için bu enerjinin depolanması gerekir. Lityum iyon piller ev tipi enerji depolama sistemlerinde ve büyük ölçekli enerji depolama santrallerinde kullanılarak bu enerjilerin daha verimli bir şekilde kullanılmasını sağlar. Evlerde üretilen fazla güneş enerjisinin depolanması için lityum iyon bataryalar kullanılabilir. Bu bataryalar güneş enerjisinin olmadığı zamanlarda enerji ihtiyacını karşılayabilir. YenilenebilirEnerji santrallerinde örneğin güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi üretiminin depolanması için lityum iyon bataryalar kullanılıyor. Üçüncü ve en çok keşfedilmeyi beklenen uzay ve havacılık teknolojileri. Lityum aynı zamanda uzay teknolojileri ve havacılık alanlarında da kullanılır. Lityum iyon bataryalar uzay araçları ve uçaklar için de enerji depolama çözümü sunar. Bu uygulamalarda bataryaların hafifliği, yüksek enerji yoğunluğu ve güvenliği büyük önem taşır. Lityum bataryalar havacılıkta daha az yer kaplayan, daha verimli enerji çözümleri sunduğu için tercih ediliyor. Uzay araçlarının enerji ihtiyacını karşılamak için elektrikli uçaklar ve insansız hava araçları gibi yeni nesil havacılık teknolojilerinde de lityum iyon piller kullanılıyor. Dördüncü, sonuncu ve günlük hayatta en çok kullandığımız mobil enerji çözümleri, yani taşınabilir şarj cihazları. Lityum iyon bataryalar taşınabilir şarj cihazlarında yani powerbanklerde de yaygın olarak kullanılır. Bu cihazlar mobil cihazlarınızı dışarıda veya seyahatteyken şarj etmenizi sağlar. Lityum iyon pillerin yüksek enerji yoğunluğu bu cihazların kompakt ve taşınabilir olmasını sağlıyor. Bizim için En önemli başlık sizlere de tahmin edebileceği gibi lityum iyon piller. Neden? Elektrikli araçlar yani EV'ler ve lityum iyon piller arasındaki ilişki oldukça basit. Elektrikli araçlar tıpkı benzinli ve dizel araçlar gibi hareket etmek için enerjiye ihtiyaç duyar. Ancak elektrikli araçlar benzin yerine elektrikle çalışır. Bu elektrik lityum iyon pillerden sağlanır. Lityum iyon pillerin rolüne gelecek olursak, lityum iyon piller elektrikli araçlar için en yaygın kullanılan batarya türü. Bu piller yüksek enerji yoğunluğu, hafiflikleri ve uzun ömürleriyle elektrikli araçlar için mükemmel bir enerji kaynağı. Bununla birlikte lityum iyon pillerin elektrikli araçlarda kullanılmasının bazı ana avantajları var. Yüksek enerji yoğunluğu. Lityum iyon piller daha az ağırlıkla daha fazla enerji depolayabilir. Bu da elektrikli araçların daha uzun mesafeler kat etmesini sağlar. Daha uzun sürüş mesafesi. Bir elektrikli aracın bataryasında depolanan enerji aracın ne kadar uzun süre gideceğini belirler. Lityum iyon piller bu mesafeyi mümkün olan en verimli şekilde arttırır. Daha hafif ve verimli. Lityum iyon pillerin hafifliği elektrikli araçların daha verimli olmasını ve daha az enerji harcamasını sağlar. Elektrikli araçlarda lityum iyon pilin çalışma prensibine gelelim bir de. İlki şarj edilme. Elektrikli araç şarj cihazına bağlandığında elektrik lityum iyon bataryada depolanır. Bu batarya arabayı çalıştırmak için gereken elektriği barındırır. İkincisi yola çıkmak. Araba hareket ettiğinde bataryadaki enerji elektrik motoruna aktarılır. Bu motor da arabanın hareket etmesini sağlar. Üçüncüsü fren yaparken enerji geri kazanımı. Elektrikli araçlar fren yaptığında frenleme esnasında motor da enerjiyi geri kazanır ve bataryaya tekrar şarj edilir. Bu işlem enerji verimliliğini arttırır ve bataryanın ömrünü uzatır. Gelelim lityum iyon pillerin elektrikli araçlara faydalarına. Lityum iyon piller sayesinde elektrikli araçlar şarj başına daha uzun mesafeler gidebilir. Benzinli ve dizel araçlardan farklı olarak elektrikli araçlar daha az karbon salınımı yapar ve çevreyi korur. Lityum iyon pillerin bakımı geleneksel içten yanmalı motorlara sahip araçlara göre daha kolaydır. Özetlemek gerekirse, elektrikli araçların gelecekte daha yaygın hale gelmesinin başlıca nedenleri bu pillerin sağladığı verimlilik ve çevre dostu özellikleri olabilir. Sonuç olarak lityum enerji alanında devrim yaratmış bir elementtir ve teknolojinin gelişmesiyle daha da önemli hale geliyor. Elektrikli araçlardan yenilenebilir enerji depolama sistemlerine, taşınabilir cihazlardan havacılık ve uzay teknolojilerine kadar geniş bir yelpazede kullanılır. Bu kullanım alanları gelecekte enerjinin daha verimli ve sürdürülebilir bir şekilde kullanılmasına yardımcı olacak. Sizlerin de lityumla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Merak edilenlerin sonuna geldik. Petroturk TV'yi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.